Herkese merhabalar. Kripto Strateji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ripple'ı inceleyeceğiz. Ripple'ın kuruluşunu, kimler kurduğunu, dava sürecini ve önümüzdeki önemli gelişmelerin hepsini konuşacağız. Temmuz ayına dikkat etmeliyiz. Temmuz 28'inde Ripple'la ilgili önemli bir gelişme olabilir. Bunu video içerisinde sizlere anlatacağım elimden geldiği kadar. Ama öncesinde gelin Ripple nedir, kuruluş amacı nedir? Bunu sizlerle beraber güzelce bir inceleyelim. Ripple 2012 yılında Jed McCaleb ve Chris Larsen tarafından piyasaya sürülen bir teknolojidir. Bu teknolojinin amacı hem dijital ödeme ağı hem de kripto para birimi olarak hareket etmektedir. Şirketin CEO'luğunu Brad Garlinghouse yürütmektedir ve dünyanın birçok yerinde ofisleri bulunmaktadır. Ripple diğer birçok kripto para birimlerinin aksine merkezi olan bir kripto para birimidir. Blockchain sistemi üzerinde işlem görmesine rağmen işlem gören bütün defterler şirket tarafından yönetilmektedir. Kurumsal bir merkeze sahip olması, ödeme sistemleri sağlayıcısı, şirketlerin ve bankaların tercih ettiği bir kripto para ve transfer sistemi olmasını sağlamıştır. Ripple, varlık ve para transferlerinde blockchain teknolojisi sayesinde çok düşük maliyetlere ve çok kısa sürelerde uluslararası gönderim imkanı sunmaktadır. Ripple tarafından hem diğer dijital değerlere hem de SWIFT gibi var olan parasal ödeme platformlarına daha hızlı, daha ucuz ve daha ölçeklendirilebilir bir alternatif olması için geliştirilmiştir. Bitcoin transfer işlemlerinde her bir saniyede 4 işlem yapılabilirken Ripple'da 1 saniyede 1500 işlem yapılabilmektedir. Transfer işlemleri için kesilen komisyon ücretleri konusunda Ripple, Bitcoin'den çok daha uygun bir yöntemdir. Şu anda XRP'de neler oluyor ve bundan sonra neler olacak? Öncelikle gelin bir dava sürecini ele alalım. Hikaye SEC'in Ripple'a dava açmasıyla başladı. Aralık 2020 sonlarında ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC tarafından blockchain devi Ripple'a menkul kıymet davası açılmıştır. Açılan davada 1.3 milyar dolarlık tazminat talep edilmekteydi. Dava XRP sahiplerinin yaklaşık 15 milyar dolar zarar etmesine sebep oldu. SEC dava sebebi olarak Ripple'a bir menkul kıymet olmamasını gösterdi. Borsalardaki delist yani borsada silinme haberleriyle birlikte 2021'in başlarında 65 sent civarlarında olan XRP'nin fiyatı bir anda 17 sente kadar geriledi. Daha sonra yavaş yavaş toparlayarak kendini Nisan ayı boğa döngüsünün en yüksek yerinde 1.80 doları gördü ve sonra zaten biliyorsunuz piyasa tamamen Çin'den gelen kötü haberlerle beraber düşmeye başladı. Şu an XRP 0.63 cent civarında işlem görüyor. Tekrar boğa döngüsüne girdiğimizde muhtemelen Ripple bu yılki 1.80 dolar rekorunu kırmış olacak. Çünkü dava ile ilgili olumlu haberler sürekli çıkıyor. Şu an Ripple tarafından dava sürecine yönelik çok olumsuz haber yok. Bu yüzden ayı sezonuna rağmen bulunduğu fiyatı şu an iyi koruyor.
Dava tarafları arasında Bitcoin, Ethereum ve XRP üzerinden tartışmalar yaşandı. SEC, Bitcoin ve Ethereum'un XRP'den farklı olduğunu savunurken Ripple avukatları Bitcoin ve Ethereum madencilerinin de kar elde ettiğini ve bu nedenle XRP'nin bu iki varlıktan farklı olmadığını dile getirdi. Ripple avukatları ayrıca 1934 yılı yasalarının günümüz için geçerli olmayacağını savundu. Yargıç Sarah Netburn, Ripple'ın konferansta Bitcoin ve Ethereum ile ilgili belgelerinin üretimini zorunlu kılma talebini kabul ederek ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na bir darbe indirdi. Bu arada SEC, Ripple'ın 2013 yılından itibaren dünyadaki yatırımcılara kayıt dışı satarak fon topladığını öne sürdü ve kişisel harcamalarında kullandıklarını söyledi. Bu kişisel harcamalarını belgelemesini istedi. Mahkeme ise bu talebi reddetti. 2018 yılının boğa sezonu esnasında 3.30 dolara ve bazı borsalarda 3.80 dolara kadar çıkan XRP diğer altcoin'ler gibi tüm zamanların rekorunu geçmeyi bekliyor. HOT, BTT ve CZ gibi kripto paralar tüm zamanların rekorunu kırdıktan sonra bunun üstüne bir hayli yol kat etti. Ayı sezonunda olduğumuz için tüm piyasa zaten düşüşte. Ripple'da aynı şekilde, ancak az önce söylediğim gibi Ripple'da çok iyi gelişmeler mevcut. Birçok banka ve ödeme sistemleri kurumları ile anlaşmış durumda. Bu yüzden Ripple'da davanın olumlu sonuçlanması durumunda çok ciddi artış olacaktır. Dava sürecinin 2021 Ekim veya Kasım aylarında tamamlanacağı düşünülüyor. Bu arada şöyle bir yeni bir haber de var. Size göstereyim, belki dava daha erken de bitebilir. SEC için son tarih 28 Temmuz. Ripple etkilenecek mi? Şu anda kripto para birimlerine yönelik düzenleme çalışmalarına hız verildi. Bugün Türkiye'de kripto para birimlerinin tanımlanması ve vergilendirilmesine yönelik gelen bazı açıklamaların ardından Amerika'da bu konuya ilişkin önemli gelişmeler yaşanıyor. Ben haberin tamamını okumayayım. Şöyle size kısaca özet geçeyim. Şu anda Amerikan hükümetinden Senatör Elizabeth Warren SEC'e diyor ki 28 Temmuz tarihine kadar diyor kripto para düzenlemeleriyle ilgili bize dönüş yapın diyor 28 Temmuz tarihine kadar. Yani 28 Temmuz tarihine kadar bazı adımların atılmasının önemine değindi. Politikacıların bu talebi bir yandan da Ripple ile davası süren kurumun aceleci kararlar vermesine neden olabilir. Temmuz ayında kripto para piyasası ile ilgili birçok şey belli olmaya başlayacak. En azından Amerika tarafından bazı düzenlemeler artık ortaya çıkacak. Belki bu süreç Ripple'ın da dava sürecini etkileyebilir. Olumlu veya olumsuz bir şey diyemiyorum şu anda. Ancak daha erken bitebilir. Ve eğer olumlu güzel bir sonuç çıkarsa Ripple uzaya çıkar. Evet, Ripple hakkında her şeyi olabildiğince sizlere aktarmaya çalıştım. Şu anda önümüzde normalde Ripple davası Ekim ve Kasım aylarında görülecektir. Ancak SEC tarafına olan baskıdan dolayı 28 Temmuz'da da Ripple adına herhangi bir karar çıkabilir. Olumlu veya olumsuz hiç bilmiyoruz. Temmuz ayına mutlaka dikkat edelim ve takip edelim. Ripple hakkında her şey bu kadar. Elimden geldiği kadar size her şeyi aktarmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.